Timur Soykan'ın köşe yazısı. Başlık, Türkiye'nin geleceğine karar veren İranlı dolandırıcı. Yasa dışı bahis ve dolandırıcılıkla suçlanan İranlı Davoud Ghaffari, İstanbul'da çok sayıda dükkan ve ev alarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldu. Gösterişli ve çılgın hayatını Instagram'da paylaşan Ghaffari, Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'a oyunu verdiği anları da yayınladı. Üstelik bu paylaşımında dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu da etiketlemiş. Türkiye, uyuşturucu baronlarının yanı sıra uluslararası yasa dışı bahis ve dolandırıcı şebekelerinin üssüne dönüştü. Özellikle Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanı olduğu dönemde bu çeteler, Türkiye'deki gösterişli hayatlarını gizlemeye bile gerek duymuyordu. Döviz bürosu bile açmış. Bunlardan biri otuz dört yaşındaki İranlı Davoud Ghaffari'ydi. Yasa dışı bahis ve dolandırıcılıktan kazandığı parayla İstanbul Şişli'deki Antil isimli gökdelenden beş dükkan ve bir rezidans dairesi satın almıştı. Ayrıca lüks bir lokantanın sahibi görünüyordu. Kara para aklayan adam, dükkanlarından birinde döviz bürosu bile açmıştı. Üstelik kara parayla aldığı mülklerin bonusu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı olmuştu. iki bin yirmide vatandaşlığı aldı. Türkçe bilmeyen İranlı suçlu, Instagram hesabından İstanbul'daki renkli ve lüks içindeki hayatını sergilemekten büyük keyif alıyordu. Fotoğraflarla anlatalım. Davoud Ghaffari, lüks otomobillere çok meraklı. Parasının kaynağını kimsenin sormadığı Türkiye'de lüks araçlarını sergilemekten büyük keyif alıyordu. Cipini pembeye boyatarak ilgiyi daha da arttırmıştı. Pırlanta görünümü verdiği lüks otomobilinin ise videolarını paylaşıyordu. Instagram hesabımda arkadaşlarıyla kar maskeli paylaşımları da dikkat çekiyor. İstanbul Şişli'deki Antil Rezidans'ta aldığı dairede yaşarken gökdelenlerin giriş katında dört dükkanın da sahibiydi. Ayrıca Şişli'de bir lokantanın sahibiydi ve lokantada suç dünyasını sergileyen heykeller vardı. Kara para aklayan adam, dükkanlarından birinde döviz bürosu bile açmıştı. Yat ile sık sık İstanbul Boğazı'nda tur atan İranlı dolandırıcının kıyafetleri de çok manidardı. Dolar desenli kıyafetleriyle poz vermiş ve Instagram'da yayınlamış. Helikopter ile gezilere de çıkıyordu. İranlı yasa dışı bahis ve dolandırıcılıktan kazandığı paralarla yaptığı alışverişleri de sosyal medya hesabından çok sık paylaşıyordu. Bu ışıltılı hayatına karşın yıllarca İranlı Davoud Ghaffari'ye parasının kaynağını soran olmadı. Sık sık Dubai ve İngiltere'ye giderek faaliyetlerine devam etti. Bunun minnettarlığını Instagram hesabında Tayyip Erdoğan paylaşımlarıyla gösteriyordu.
Seçmen kabinindeki İranlı suçlu. Ve Türkiye tarihinin en kritik seçimine ilerliyordu. on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Türkiye, Cumhurbaşkanını ve milletvekillerini seçmek için sandık başına gitti. Bu süreçte vatandaşlık verilen yabancıların oy hakkı tartışma konusuydu. Türkiye'nin geleceğini belirleyecek seçimde oy kullananlardan biri de İranlı dolandırıcı Davoud Ghaffari oldu. Üstelik oy kabininde bu anların görüntüsünü alıp Instagram hesabında video olarak yayınladı. Görüntülerde önce Kemal Kılıçdaroğlu'na oy basacakmış gibi mühürü götürüyor. Daha sonra Tayyip Erdoğan'a mührü basıyor. Genel seçimde ise A K P'ye oy veriyor. Bu paylaşımında Tayyip Erdoğan, Emine Erdoğan ve dönemin İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu etiketledi. Görevini yaptığını onlara göstermek istemiş olmalı. İngiltere dolandırıcılıktan arıyor. Davoud Ghaffari'ye Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı döneminde dokunulmadı. Ancak iki bin yirmi üç yılında Ghaffari hakkında İngiltere, Interpol'e başvurdu ve kırmızı bülten çıkarttı. İngiltere, bahis oynatan Ghaffari'nin İngiltere'deki bazı kişileri toplam iki milyon pound dolandırdığını iddia ediyordu. Ancak İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi'nin ziyareti öncesinde Ghaffari için işler değişmeye başladı. Davoud Ghaffari, yine Türk vatandaşı yapılan İranlı dolandırıcı ve yasa dışı bahisçi, Sait Emir ile çalışıyordu. Kendisini diş hekimi olarak tanıtan Sait Emir, aynı zamanda dans öğretmeni ve pilot olduğunu söylüyordu. Mankenlik okulu da vardı. Tabii ki bu tam olarak mankenlik okulu değildi. Sait Emir'in paylaştığı fotoğraflardan bu anlaşılıyordu. İran'da ve Türkiye'de yasa dışı bahis oynatıyordu, ayrıca dolandırıcılık ve insan kaçakçılığı faaliyetleri vardı. İran isteyince dokunuldu. İran Cumhurbaşkanı'nın Ocak iki bin yirmi dörtteki ziyaretinden önce İran'ın Sait Emir hakkındaki yakalama kararı Türkiye'ye iletildi. Bugünlerde Sait Emir, Türk vatandaşlığından çıkartıldı. üç ay sonra Mart iki bin yirmi dörtte İzmir'de yakalanarak tutuklandı. Bu süreçte Davoud Ghaffari'nin de Türk vatandaşlığı iptal edildi ve Edirne İl Göç İdaresi'ne gönderildi. Sınır dışı edilmesi için işlemler sürerken yargıya başvurdu ve yürütmeyi durdurma kararı aldırdı. Kırklareli, Nevşehir'in arasında olduğu şehirlerdeki geri gönderme merkezlerinde dolaştırılarak kendi isteğiyle ülkeyi terk etmeye zorlandı. Ancak gitmedi. Nihayet soruşturma açıldı. Geri gönderme merkezinden Mart iki bin yirmi dörtte çıkan Davoud Ghaffari, nihayet gözaltına alındı. Hakkında kara para aklamak, yasa dışı bahis ve suç işlemek amacıyla örgüt kurmak suçlarından soruşturma açılmıştı. Ayrıca bir gümrük memuruna rüşvet vermekle suçlandı. İfadesinde geçim kaynağı sorulan Ghaffari, kiralık evi, beş adet işyeri ve kiralık dükkanları olduğunu anlattı.
Sorgu sırasında iki şirketi olduğunu söyledi. Bir şirketini döviz ve turizm için açtığını ifade etti. Kendisine ona yakın yasa dışı bahis sitesi ile bağlantısı soruldu. Hepsini inkar etti, yasa dışı bahis oynatmadım, diye yanıt verdi. Sait Emir ile ilişkisi de soruldu ve, tanıyorum, müşterim ve tercümanım olur, dedi. Sadece, Davud Hazine yüz otuz üç isimli Instagram hesabının kendisine ait olduğunu kabul etti. Diğer sosyal medya hesaplarının kendisine ait olmadığını savundu. Yasa dışı bahis ile ilgili hesap hareketlerini ve rüşvet iddialarını da kabul etmedi. Türkiye'ye yatırımcı çektim. İfadesinin sonunda şöyle dedi. Ben Türkiye'de mülk satın alarak Türk vatandaşlığı edindim. Yasa dışı bir iş yapmadım. Türkiye'de iş yerleri açarak yatırım yaptım. Instagram hesabımda Türkiye'yi övücü reklamlar yaparak ülkeye yatırımcı çektim. Türk vatandaşlığımın neden iptal edildiğini anlamadım. üç aydır farklı illerde göç merkezlerinde tutulmaktayım. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve A K P'nin seçmeni olan Ghaffari belli ki haksızlığa uğradığını düşünüyor. Ne de olsa seçimde oy kullanarak bu ülkenin geleceğine bile karar vermiş bir vatandaştı. Sait Emir'in şantaj arşivi mi var? Davoud Ghaffari, Sait Emir'in ortağıydı. Sait Emir kaçak olduğu süreçte Londra'da yayın yapan ve İranlılara ait bir televizyon kanalına açıklamalar yapmıştı. Diş kliniğinde emniyet müdürleri, başsavcının hastası olduğunu ve yakın arkadaşlık kurduklarını anlatan Sait Emir tehditkar konuşmuş ve, bunlar birine gelip gitmeden, evine gitmeden önce altını üstünü çıkarırlar. En ufak bir şey olursa kendilerinin durumu da çok kötü olur, demişti. Tabii ki akıllara Sait Emir'e ait, mankenlik ajansı, gelmişti. Gazeteci Furkan Karabay'ın haberine göre de FETÖ suçlamasıyla yargılanan Orkun Dülgeroğlu bir duruşmada Süleyman Soylu'nun istihbarat elemanı olarak çalıştığını iddia etmiş ve Sait Emir'in elindeki şantaj videolarını alıp Süleyman Soylu'ya götürdüğünü öne sürmüştü. Timur Soykan'ın köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?